Coğrafyamız çok ciddi sıkıntılarla yüz yüze. Bütün Türkiye aslında bu sıkıntıları e, uzun yıllardır e, taşıyor. Ama özelde Dersim e, özel politikalara maruz kaldı maalesef ki. Bütün zaten bu özel politikalardan kaynaklıdır ki e, biz e, metropollerde yaşayan Dersimliler örgütlenme gereği duyduk ve ülkenin birçok yerinde örgütlendik. Kısaca bir tarihsel e, anımsama yapmak istiyorum. Özellikle doksanların ikinci yarısında, yoğun birinci yarısında yani doksan dört süreci daha e, böyle üst boyutta Dersim'de köy yakma ve e, zorunlu göçe tabi tutulan insanlar ve dolayısıyla insansızlaştırma politikası güdüldü. Arkasında bu yetmiyormuş gibi bir de Munzur ve Pülümür Vadisi üzerinde doğasına müdahale noktasında barajlar politikası gündeme sokuldu. Bunun üzerine duyarlı Dersimlerden oluşan arkadaşlarımız çeşitli alanlarda bulundukları yerde örgütlendiler. Önce Dersim Dayanışma Kurulu adı altında ciddi işler yaptılar. Hatırlarsak işte e, Munzur Kültür ve Doğa Festivali e, bu projelerin en önemlilerinden birisidir. Arkadaşlarımız bu süreci e, ördüler ve iki bin beşte ilk genel kurulunu yaparak Türkiye kamuoyuna e, mesajını verdi. Sevgili dostlar, Dersim Dernekler Federasyonu kuruluşundan bu yana bütün e, yaptıkları Dersim'e yönelik çalışmalardı. Bazen ileri hamleler yapılmıştır, bazen geriye düşülmüştür belki ama sürekli bir e, Dersim'i gündemine alan bir çalışmanın içerisinde olmuştur.
DEDEF dediğin çözücü rolü olan bir dernektir, önder bir dernektir. Yani sorun çözen, onun sözünün olduğu yerde insanlar bir çeşit kılavuz olarak onu görmelidir. Ama öyle olmuyor arkadaşlar. Gerçekten sizleri seviyoruz. Hepinize emeğine teşekkür ediyorum. Benim yaşım bunu söylemeye uygundur. Ama bilin ki bu DEDEF sadece bir siyasal çevrenin sözcüsü konumunda olur. Sadece militanların omuzlarında olursa, o militanlara saldırı aldığı zaman arkasından müfrezesi yoksa, arkasından ikinci, üçüncü dereceden bu görevi yüklenecek insan yoksa arkadaşlarımız emeklerine de yazık olur. Evet, biz irademizle bu işleri yapıyoruz. Devrimciler zor günlerin insanıdır. Buna diyeceğim yoktur. Ama sadece halksız bir devrimcilik de anlamlı değildir. Onu söylemek istiyorum.
iki bin on beş, on yedi, on altı, on yedide göreve geldim genel başkan olarak. Dersim'de dahil, İstanbul'da dahil hepimiz de biliyoruz ki devrimci sosyalist kurumlar, muhalif kesim doğru düzgün sokağa bile çıkamıyordu.
Ama bizler Dersim Dernekleri Federasyonu olarak biraz daha yöresel demokratik kitle örgütü olarak ben kendimi görüyorum. Sivil toplum örgütü de görmüyorum. Bu ülkede demokrasinin bir parçası olarak federasyonu görüyorum. Biz buna rağmen o koşullar içerisinde Cevahir Otel'in önünde toplandık. Konaktepe bir, Konaktepe iki barajı yapan şirkete karşı binlerce insan yürüttük. Olağanüstü hal durumunda. Yine rutin etkinliklerimizi yapıyorduk. Bakın Dersim'de özel bir ambargo var. Hepimiz gidiyoruz, Dersimliyiz, biliyoruz. Kaç tane ilçemiz var? Yedi ilçemiz. Girişle birlikte sekiz diyelim. Dersim girişle birlikte. Hepsi kameralarla, kontrollerle, G B T'lerle giriliyor. Onlarla çıkılıyor. Dersim'de kurumlarımız bile dahil, orada Dersim'de yaşayan halkımız bile dahil basın açıklamaları, etkinliklere gelmiyordu ama biz buralarda duruyoruz. O dostlarımızı, o arkadaşlarımızı çok rahatlıkla eleştiriyoruz. Arkadaşlar, her etkinliğe giden, her açıklamaya giden insanlara para cezaları kesiliyordu. Şimdi bizler kurum temsilcileri olarak bu sorumluluğu kendimizde görmezsek, bu militan mücadeleyi yürütmezsek, başkalarından, halktan gelin bizim yerimize yürütün deme hakkımız, hukukumuz var mı? Ben olmadığını düşünüyorum.
Apo Süleyman, Apo Süleyman, ma bi xêr dî ti xêr ama. Paynaro neway serî hên ama. Apo Süleyman, Xalo Süleyman, Kalo Süleyman. Paynaro neway serî hên ama. Apo Süleyman, Xalo Süleyman, Kalo Süleyman.
Çözümler sunmaktı size. Bir güvercin masumiyeti, yavru ceylan ürkekliğiyle bıraktım yüreğimi ellerinize. Şimdi milyon kere isyan ediyorum sırtımdan vurulmayı hak etmedim diye. Ve hey katlime ferman yazan, barışın, kardeşliğin, özgürlüğün düşmanı.
Ah welat welat welat, welat sıka şirin o. Ah welat welat welat, welat sıka şirin o. Hal be hal deste mordem, zoru cirane beno. Hal be hal deste mordem, Zoru cırane beno.
Bir taraftan sistem bizi yok etmeye çalışırken bir taraftan biz birbirimizle uğraşıyoruz. Aslında çok güçlü bir toplumuz, çok iradeli bir toplumuz ama kendi içimizde birlik ve beraberliğimizi oluşturduğumuz zaman bu gücümüz çok daha büyüyecektir. Umarım başarırız böyle bir şeyi. Benim isteğim ve temennim şudur. Özellikle eğer kazanırsak ki yani karşı listede kazanırsa sonuçta biz kazanmış olacağız. Hiç bu konuda itirazım yok. Ama bizim liste kazanırsa biz özellikle Dersim'de bir rızalık hareketi yaparak bu işe başlamayı düşünüyoruz. Yani bütün Dersim kurumlarının, Dersim'deki e, bütün e, yerel temsilcilerin ya da ileri gelen kanaat önderlerinin, kurum, e, inanç kurumlarının bir araya getirilip birlikte hareket etme noktasında neler yapabileceğimizi tartışıp bundan sonraki süreçte e, birbirlerine karşı mücadeleyi, birbirlerini ötekileştirmeyi bir tarafa bırakıp hep birlikte bu noktada birlikte hareket edip birlikte mücadele etmeyi. Görüşümüz farklı olabilir, partimiz farklı olabilir, düşüncemiz farklı olabilir ama biz bir aileyiz. Bunu gerçekleştirebildiğimiz zaman biz gerçekten Dersim için bir şey yapmış olabiliriz. Hepimiz Dersimliysek madem, hepimizin amacı ortak derdi Dersim için bir şey yapmaksa neden birbirimizi ötekileştiriyoruz? Bu ne zaman bitecek merak ediyorum. Yıllardır süren bir kangren içimizde. Ne zaman biz birlikte, ya kardeşim senin partin, görüşün, düşüncen başım gözüm üstüne. Ama Dersim için bir adım atacaksan, ya arkadaşımızın biri işte atıyorum Emine ablam burada, saygıyla anıyorum, sevgiyle anıyorum. Şimdi ya Emine ablamız C H P'li. Şimdi eminim benden daha çok diline sahip çıkıyor. Benden daha çok ana dilini konuşuyor. Ben niye bir alana çıktığım zaman ya sen C H P'lisin kenarda dur diyeyim? Buna hakkım var mı? Ya da bir başka partidesin, H D P'desin, şuradasın, buradasın, kenarda dur diyeyim. Ya da ne bileyim S M P'lisin, şundasın, bundasın diyeyim. Birbirimizi niye ayrıştırıyoruz? Yani bu hastalık içimizde bir kangrene dönüşmüş.
Muhalif kimliğiyle öne çıkmış, Dersim'in kimliğinin ön planda olan Dersim Dernekler Federasyonu'nun doğru kavramamız gerektiğine inanıyorum. Bizim çıkış biçimimiz kendisini ifade eden ellilerdeki iş adamlarımızın üniversiteleri gençlere vermiş olduğu emek, barınma ve ihtiyaçını karşılayacak bir federasyondu. yetmişlerde, altmış beşlerde yürütmüş olduğu mücadele vakfa dönüşerek Dersimlere hizmet veren bir duruma dönüştü. yetmiş beş, yetmişlerde verilen liderlik önderiyle bugün Türkiye'de bu mücadeleyi yürüten devrimci mücadelenin önde gelen neferlerini doğurdu. doksanlarda doksanlarda orman yangınları, köy boşaltmaları, gıda ambargolarıyla Dersim halkına topyekün saldırıların karşısında duran iradeyi kırmak istediler. Derneklerimizi tek tek kapattılar. Ve dernek başkanlarımız hüküm giydiler. Şimdi bunun üzerinde iki binden sonra oluşan federal, federasyonlaşma çalışmalarında emeği geçen birçok dostumuz var burada oturuyor. Hepsinin emeğinin, hepsinin alın terinin olduğu bu alanı hiç kimsenin kendi üzerine oturtmuş olduğu bir hazır mekan olarak görmesinler.
Bir dostluk, kardeşlik adına bir fotoğraf verirsek iyi olur.
Buraya kadar geldiniz, bu saate kadar beklediniz. Teşekkür ediyorum. Özkan Başkan'ı da tebrik ediyorum huzurunuzda.
Teveccühünüz için başta teşekkür ederim ama bir yönetimdeki arkadaşları da hem Dersimlere tanıtmak için hem de bir görmeniz açısından birlikte bundan sonraki Dersim sorunlarını en azından birlikte kimlerle yükleneceğimizi adına tüm yönetici arkadaşlarımı buraya rica edebilir miyim? Aslında yönetici yedek yönetimden arkadaşlarımız var. Bence bir bütün, o yüzden söyledim. Bir bütünle burada olalım. Ben tek tek o arkadaşlarıma söylüyorum çünkü onlarla beraber görev yapacağız. Delege toplantıları, delege toplantıları, bileşen toplantılarıyla programlandırarak götürmüştü. Biz bu süreçte kazanan taraf değiliz. Dersim kazandı, birlikte kazandık. Ee, bizim diğer dostlarımızla umarız bundan sonra derneklerin içerisinde faaliyetlerine devam ettirirler. Bize muhalefet etmeye devam ederler. Gücümüze güç katarlar. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.